Türk milletinin yarınına daha umutla ve inançla bakabilmesi için verdiğimiz mücadele, bizlerin şeref nişanesi olacaktır. Türk milleti yalnız değildir ve yalnızlığına terk edilmemiştir. Geçmişimizden aldığımız şanlı feyizle birlikte yurdumuzu saran her şeyi aştık, yine aşacağız. yirmi birinci asrın Türk asrı olması için var gücümüzle çalışacağız. Birlik ve beraberlikte tüm yaralarımızı saracağız, geleceğin güçlü Türkiye'sini hep birlikte inşa edeceğiz.
Duanın itimadıyla, dayanışmanın imkanıyla, devletin iradesiyle ve milletin irfanıyla içinde bocaladığımız zor günleri aşacağız. Daha doğrusu aşmak mecburiyetindeyiz. Sarsıldık fakat düşmeyeceğiz. İnsanlarımızı kaybettik fakat milletçe kaybolmayacağız. Binalar üzerimize çöktü fakat çarenin tükenmediğini, ümitlerin bitmediğini, ışığın sönmediğini, Türkiye'nin tökezlemediğini göstereceğiz.